Şarkı söylerim. Ee, müzik benim için bir aşk, bir serüven, bir...
Yetimhanede kalıyormuşsun. Doğru mu?
Evet, siz nereden biliyorsunuz?
Ne zamandan beri? Aileni tanıyor musun?
Ee, tanımıyorum. Bebekken terk etmişler beni. Cami avlusuna bırakmışlar. Ha, klişedir ama <laughs> söylemek istedim.
İsmini kim koymuş peki?
Pembe bir kundağım varmış. Ucuna kağıt iğnelemişler. Meral yazıyormuş. Bir Ocak yılbaşı gecesi. Bir kez daha alalım lütfen. Ben gülerken olsun.
Hayranların mı?
Maalesef. Eylül'ün hayranı. Serkan canısı. Alo? Veriyorum. Verme, konuşacak bir şey yok.
Hayır var. Konuşacaklarımız var. Meral, söyler misin ona?
Arkadaş ısrar ediyor. Ya istemiyorum.
Alo Serkan. Ben Cemre. Eylül zaten üzgün. Şimdi üstüne gitme istersen.
Tamam. Madem telefona çıkmıyor, ben de başka bir şekilde ulaşırım.
Biri bize gel dese koşacağız. Kız trip atıyor. Ne aşklar var be. Okuyorum. Yarın sekizde parkta buluşalım mı Eylül? Ne diyeyim?
Olur, buluşalım.
Kader, kaçırdığın dersleri anlatayım mı sana?
Olur, anlat.
Ya ben de matrisi anlamadım. O ne ya?
Aslında çok kolay. Durun notlarımı getireyim anlatayım.
Ben de annemi bir arayayım.